Cümleten selamünaleyküm. Bugün cuma, cumanız mübarek olsun. iki Mayıs. Hayvanlarımızı yine otlatmaya çıkardım. Bugün hava sıcak, sıkıntılı yağmur havası var. Bu ineğimiz altı aylıkken bızak atmıştı. Onu yaklaşık bir dört beş aydır sütünü sağıyoruz. üç ay erken sağmaya başladık bızak attığı için. Sütten bızak parasını çıkardık. Kendini amorti, amorti etti. Şu ortadaki kırmızı olan da doğum yaptı. Onu da sağımını gerçekleştiriyorum. Bir tane de evde var. O da üç gün oldu doğum yapalı. O bir hafta on gün bir dursun. Ondan sonra onu da çıkaracağım. Tekrar otlatmaya devam edeceğiz. dört tane tohum tutmayan düvemizi kurbanlığa ayırmıştık. İkisini verdik. İki tanesi kaldı. Kurbana daha bir ay, bir aydan fazla var. Bir otuz beş otuz altı gün var. İnşallah onları da veririz. Ondan sonra yerine tekrar bir yaşını doldurmuş önümüzdeki iki bin yirmi altı yılına kurban olacak gibi erkek dana almayı düşünüyorum. Allah kısmet ederse. Şu önümde iki iki tane, onlar da henüz tohum tutmadı ama onların gelişimi çok güzel. Onları damızlık olarak ayırdım. Onları da suni tohumlama yapacağız.
dokuzuncu ayın yirmi beşinde bunları içeri kapatmıştım. Hayvanlar güzel kendini toparladı. İçlerinde boğa vardı işte. Boğaya gelenler tohumlandı. Gelmeyenler şu iki tanesi, önümdeki iki tanesi. Onları da kurbandan sonra bakalım Allah kısmet ederse. Ya yine bir boğa alıp salacağız içine ya da suni tohumlama yapacağız. Gelişimleri çok güzel çünkü. Çok güzel hayvan oldular. Onları satmayı düşünmüyorum. Allah bereket versin. Yani sezona iyi başladık. Bunları bildiğiniz gibi üst üste elli, elli bin liraya almıştım. Kurbanlık olarak birisi yüz kırk üç bine verdim. Birisine yüz otuz bin liraya verdim. İki tane var. Onları da verdim mi? Yaklaşık bir iki yüz bin liralık yem almışım. Hayvanları aldığımdan bu tarafa. Yani iki tane hayvan yeme gitti. Çok erken içeri aldım. O yüzden biraz masraf ağır oldu. Bu sene Allah izin verirse havaları iyice soğuyana kadar hayvanları içeri kapatmam. Akşamları arpa ezmesi takviyesi yapıyorum yine de. Yeşile çıktıkları için daha güzeller. Sene sonuna doğru buzakları da salarız Allah izin verirse. Şu en sondaki aradaki o da gebe. O da herhalde bayrama kadar yavrulaması lazım diye tahmin ediyorum. İçlerinde boğa olduğu için aşım tarihlerini alamadım.
Şu baştaki ikisine tohum attırmıştım. Onların tarihini biliyordum. Onlarda sorun yaşamadım. Yalnız diğer üç tanesi boğadan alanlar. Tarihleri belli değil. Onları da artık meme gelişim yapısına göre değerlendirmesini yapacağız. Zaten doğuracak hayvan kendini belli ediyor. Yelimini iyice salıyor memelerini. Ben doğuracağım diyor. Zararımız ziyanımız yok Allah'a şükür. İyi ki de bu hayvancılığa başlamışım. Bereketli hayvan. Şimdi üç tanesini sağıyorum. Çok fazla bir süt çıkmıyor ama parakende satış yaptığım için zaten iki katına satmış oluyorum. O yüzden memnunum. Süt yemi vermiyorum kesinlikle. Arpa ezmesi, mısır yağlısı, kuru pancar, kepek dördünden karışım yapıp hayvanlarıma yediriyorum. Sütü de güzel, lezzetli oluyor. Hani bir sipariş verenin arkası geliyor. Yani bazen <coughs> sağdan soldan süt alıp takviye yaptığım oluyor siparişlere. Şu an gidişatı gayet güzel. Şimdi doğuran hayvanımızın bugün dördüncü günü. Onun da artık sütü düzeldi. Bugünden itibaren onun da sağım işini yapacağız. E, toplamda şu an üç tane sağılabilir hayvan olacak. İkisi zaten bızak emziriyor. O yüzden toplamda günlük bir yirmi litre süt almam bana yeterli.
Şu en sondaki de doğurursa kısmetse o zaman sağlabilir dört adet dişi hayvanım olacak. Bızaklar büyüyene kadar yirmi yirmi beş litreler. Sonrası Allah izin verirse otuzun üstüne çıkacağız. Bızakları emmeyi bitirdikten sonra. Yani sütünüzü kendiniz satarsanız gayet güzel, bereketli iş. Dediğim gibi herkese tavsiye ediyorum. Mutlaka hali vakti yerinde olan hayvancılık işine girsin, ama küçük baş olur ama büyük baş olur. Zarar etmezsiniz. Ama ilk başta aldıklarında ben hep dişi almıştım. Orada biraz hata yaptım. Yani ilk başlayanlara tavsiyem, örneğin on adet hayvan alacaklarsa bir yaşında beşini erkek beşini dişi alsınlar. Kurbanda güzel para yapıyor. Başka zaman hayvan para yapmıyor. Kurbanda hemen hemen yüzde yüz ederi değişiyor. Yani yüz liralık bir dana yüz elli bin lira, yüz altmış bin liraya kurbanda gidiyor. Dişi hayvanlar da aynı. Yani normalde ben o hayvanları bayram öncesi ya da bayram sonrası satmaya kalksam cambazın vereceği para en fazla seksen bin lira para. Ama kurbanda yüz elli bin liraya kadar hayvanların değeri artıyor. Biraz da bakımla da alakalı. Ben hayvanlardan bir şeyi hiç esirgemedim. Gördüğünüz gibi yani şu dişi hayvan ama boğa gibi pırıl pırıl gelişimini sağladı. beş yüz kiloya yakın bir hayvan oldu. Yani bu hayvanların şu an içinde şu kırmızı hariç Üst üste beş hayvan iki tonu geçer. Bir de bunlar normal kırma hayvanlar, yani cins hayvan da değil. Alaca melez dediğimiz hayvanlardan. Hani bir simental gibi tabii ki olmaz. Fazla da büyük olmasının anlamı yok. Hayvan kendini taşıyamaz. Zaman geliyor engebeli araziye giriyoruz. Zaman geliyor ormana giriyor hayvanlar. O yüzden buralarda melez hayvan bakımı daha kolay ve uygun. Fiyatı da uygun. Alırken de uygun. Satarken alıcıya da uygun. Hep dileğim bir limuzin boğa salmakta aralarına ama kısmet olup alamadım. Limuzin hayvanlarını çok beğeniyorum. Onlar güzel uzun oluyor, sallı oluyor. Yani şu hayvanlara limuzin tohumu attırabilirsem bu sene F bir melezi çok güzel buzağları olacağına eminim. Her şey nasip kısmet işi. Kısmetten ziyadesi olmazmış. Durumlar böyle. Artık sezonu açtık. Sık sık videoyu atmaya devam edeceğim. Burasını hatırladıysanız geçen seneki hayvanları otlattığım yerler. Şu karşısı Tel örgünün arkası bizim çayırımız. Şimdi kurbandan sonrasının biçimini yapacağım. Biçimini yaptıktan sonra orada bir yukarı bir ahır projemiz var. Hayvanları buraya taşımayı düşünüyorum. Şu an köy içindeler. Buraları gayet uygun. Burada toplamda yaklaşık bir elli dönüm arazi var. Yani hayvan başına nereden baksanız beş altı dönüm otlak alan düşüyor.
Burası yeter. Yetmezse tabii ki merayı salmaya devam edeceğiz. Zaten hayvanlar geçen sene videolarında gördüyseniz ormana giriyorlar. Ormanın içinde bir karıştan fazla ot var. Burası Marmara bölgesi nemli bir bölge olduğu için burada yeşil ot senenin on iki ayı bitmiyor. Hani havalar ne kadar sıcak olursa olsun nem sayesinde alttan sürekli çimen geliyor. O yüzden ottan yana sıkıntımız yok. Yeter ki Allah sağlık versin bize. Sopayı alıp başlarında duralım. Her şey nasip kısmet işi. Dediğim gibi. Bakalım Allah ne kısmet edecek. Koyunları da biraz çoğaltmayı düşünüyorum. Şu an iki dişi bir koçum var. Bir tane de yavru var. Sütten kesilmiş bir beş altı tane daha kuzu alabilirsem, hani on büyük baş, on küçük baş olarak kısmetse devam edeceğim. Durumlar müsait olursa hedefim on beş anaç hayvan. Daha fazlasına bakamam. Çünkü on beş anaç hayvan dediğin zaman iki senede bir kurban vasfını taşıyacakları için işletmede nerede baksanız hani hepsi doğurduğunu düşünürseniz, düşünürseniz zaten kırk kırk beş tane hayvan olacak. kırk beş tane hayvanın da bir kişinin bakması ancak mümkün. O zaman tabii ki işten de ayrılmak zorunda kalacağım. Seçim üstü belki bu staj mağdurlarına da bir yasa çıkar ya kademeli sistem. Yani prim sekiz bin oldu ama iki bin iki yılına kadar staj harici, harici sigortalı bir yerde çalışmadığımız için emekli olamadık. Emekli olsaydık şimdi daha farklı olacaktı.
O zaman işi layıkından yapabilecektik. Kısmet değilmiş. Vardır onda da bir hayır. Böyle arkadaşlar işte. Geçen sene nasıl kaldıysak kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dediğim gibi on tane düveden altı tanesini damızlık ayırdım. dört tanesini kurban ayırdım. Sattığımızı satacağız, satamadığımıza tohum attırıp devam edeceğiz. Sonuçta dişi hayvan bunlar. Zararı yok. Erkek hayvan gibi satamadım elimde kaldı derdi yok. Şu kırmızı olan dişi yaptı. Onun diğer eşi bir kırmızı daha vardı. Yani bunlar melez Avrupa kırmızısı. İkinci bızağım erkek oldu. Şu an bir dişi bir erkek olmak üzere iki adet işletmemde bızağım var. Şu en sondaki de gebe. O da kısmetse doğurduğu zaman bızakları üç adet olacak. altı anaç, üç bızak olarak devam edeceğiz. Ya durumlar olursa dediğim gibi iki tane daha bir seneye kurbana yetişecek gibi bir yaşını doldurmuş boğa almak istiyorum. Yani bunların sütünden, boğaların etinden kısmetse iki bin beş yılını kapatıp iki bin altı yılına da Rabbim çıkmayı nasip eylesin. Yani gördüğümüz gibi hayvanlarımız güzel kasa yaptılar. Gelişimlerini tamamladılar. Allah sağlık sıhhat verdikçe bu işi kısmetse yapacağız. Artık işimiz tamamen Doğayla baş başa olacak. Yeter artık, yirmi üç, yirmi üç yıldır aynı işi yapıyorum. Yani bir iki yıl daha ya gider ya gitmez. Yani yaşımız oldu kırk beş. Bir kırk beş daha zor. O yüzden kalan ömrümüzü en azından köyümüzde, doğamızda tamamlayalım diye düşünüyorum. Ya nasip ya kısmet. Görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Video yirmi iki dakikayı geçti. Videoları fazla uzun tutup da sıkmak istemiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.